Başkent Postası T V'den hepinize merhabalar değerli izleyiciler. Lider Enerji İş Sendikası Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığı'nın açılışında bulunmaktayız. Serhat Taylan Başkanımız bizlerle birlikteler. Başkanım öncelikle hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım, sendikamız hakkında biraz kısa bir bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Lider Enerji Sendikası enerji üzerine bir işçi hakları savunan bir sendikadır. Bizim amacımız şu şekilde söyleyeyim. İşçinin hakkını savunurken aslında ortak nokta bularak iki tarafı mutlu ve memnun etmek. Birçok yerde işçilerin hakkı verilmiyor. Bunu yaşadık ve gördük. Bizim bu yola gönül vermemiz de bundan dolayıydı.
Konfederasyon Başkanımız Tuncay Bey bizlerle birlikteler. Başkanım öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, teşekkür ediyoruz. Başkanım, açılışımızla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz sizlerden?
Konfederasyonumuza bağlı Lider Enerji Sendikamızın Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığımızın açılışı için e, Adıyaman şehrimize geldik. Sendikamız bir yıl oldu yaklaşık kurulalı. Enerji ve çalışanlarıyla alakalı iş kolunda çalışan arkadaşlarımızın üye olduğu sendikamızdır. Konfederasyonumuza bağlıdır. İşte konfederasyonumuza bağlı yedi tane sendikamızdan birisidir Lider Enerji Sendikamız.
Peki başkanım, başka eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Yani inşallah konfederasyonumuzdan bahsedeyim. Yeniden, yeniden Milliyetçi İşçi Sendikalar Konfederasyonumuz altı ay önce kurduk biz bu sendikamızı. İnşallah çalışma hayatına işçi arkadaşlarımıza hayırlı işler yapmayı hepimize nasip etsin. İşçi arkadaşlarımızın hakkı, hukuku konusunda azami emek göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Ülkesini, devletini, milletini seven çalışan arkadaşlarımızın tek adresi konfederasyonumuzdur. Herkesi bekliyorum.
Değerli Başkent Postası T V izleyicileri, Adıyaman'dayız. Lider Enerji Sendikası Genel Başkanı Sayın Keramettin Erdoğan'la beraberiz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığı'nın açılışındayız. Harika bir açılış yaptı Serhat Başkan. Biz de misafir olduk. Mükemmel bir kalabalık. Eş, dost, bütün Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu buradaydı. Keramettin Erdoğan, Sayın Genel Başkan'dan da görüş alacağız. Sayın Genel Başkanım, Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığı açılışı. Harika bir açılış. Sizin görüşlerinizi merak ediyoruz. Siz de yol yorgunusunuz, katıldınız. Görüşlerinizi almak isteriz.
Teşekkür ederim. İlk önce dışarıdan gelen ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden gelen ve buraya ziyaret eden e, bütün arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesimizdeki bu bölge başkanlığımızın açılışında Serhat Başkanımıza sonuna kadar güven, güveniyoruz. Ve bu bölgede yüksek bir potansiyel, enerji dalında yüksek bir potansiyel olduğunu zaten biz biliyoruz. O konuda da gerekli çalışmaları zaten daha önceden yaptı ve bu işçi arkadaşlarımıza dertlerine derman olmak için Bunların işte ailelerinin ne durumda olduğunu, kendilerinin ne durumda olduğunu, çalışma ortamlarının ne durumda olduğunu, ondan sonra bunların yaşam biçimlerinin nasıl e, devam ettiğini daha önceden araştırıp rapor olarak zaten bize sunmuştu. Biz de bu raporun üzerine buradaki potansiyel de, de var olduğundan Serhat Başkanımızın da bu işte kabiliyetli ve bu işle yoğrulmuş bir insan olarak gördüğümüz için Serhat Başkanımızı Güneydoğu ve Doğu Anadolu Bölge Başkanı olarak atanmıştır. Ve kendisi çok hızlı bir şekilde bütün Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini teşkilatlandırmıştır. Kendisine çok teşekkür ederim burada. Ve buradaki başkanlarımızla, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki başkanlarımızla ve bölge başkanımızla beraber Türkiye genelinde bugün altmışın üzerinde şubemiz olmuştur. Başkanlığımız olmuştur. Ve bu başkanlığımız, ben her zaman diyorum, biz bir aileyiz. Ailemiz işçi kardeşlerimiz. Buradan bütün arkadaşlarımızın hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Büyük bir yol kat ediyorlar. Büyük bir azimle hepsi çalışıyorlar. Ve bunun da artık Türk işçisinin, Türkiye işçisinin görmesi lazım bu kadroyu. Devletin bu kadroyu görmesi lazım. Ve bu kadro gelecek inşa edecek bir kadro. Yeniden bir e, fikir ortaya çıkmış ve bu fikir doğruluk ve dürüstlük üzerine inşa ediliyor. Sağlam temeller üzerine inşa ediliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bütün bizi seyreden arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Hüseyin Başkanım bizlerle birlikteler. Hüseyin Başkanım, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Başkanım, bugünün anlam ve önemiyle ilgili bizlere neler söylemek istersiniz?
Ben Adıyaman Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı. Bugün e, Lider Enerji Sendikası'nın açılışına sağ olsunlar bizi davet ettiler, geldik. Adıyaman'da Lider Enerji Sendikası'nın açılması çok yerinde oldu. Adıyaman'ın da böyle bir sendikaya ihtiyacı var. Biz teşkilat olarak bu sendikayı kardeş sendika ilan ediyoruz ve her zaman sendika yetkililerimizin yanındayız. Öncelikle hepsini tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum ve bizleri de bu açılışa davet ettikleri için özellikle teşekkür ediyorum.
Ömer Başkanım bizlerle birlikteler. Başkanım, öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Başkanım, bugünün anlam ve önemiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet kardeşim, bugün ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Adıyaman'dayız. Adıyaman Bölge Başkanlığımızın açılışında bulunuyoruz. Bu sendikamızın önümüzdeki dönemlerde bu bölgeye hizmet açısından şu an buradayız. Buradaki Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki il başkanlıklarımızın açılışıyla ilgili de programlarımız devam ediyor. İşçi kardeşlerimizin yanında olacağız. İşverenle işçinin arasındaki diyalogları daha güzel, sağlam şekilde anlamı e, konusundan buralardayız. Sendikamızın özellikle açılışına gelen tüm davetli arkadaşlarımıza özellikle hoş geldin ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diyoruz.
Lider Enerji Sendikası Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığı'ndayız. Sayın Kahta Belediye Başkanımız İbrahim Yusuf Turan ile beraberiz. Sayın Başkan'a günün önemini soracağız. Buradaki faaliyetleri soracağız. Değerlendirmelerini alacağız. Sayın Başkanım, açılışa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben öncelikle burada Lider Enerji'nin adıyaman temsilciliğini tebrik ediyorum, kutluyorum. İçeride de edindiğim bilgiyi e, sizlerle de paylaşmak istiyorum. E, Adıyaman'da yirmi iki ili temsil eden e, bir sendikal derneğimizin kurulmasını özellikle tebrik ediyorum. E, biliyorsunuz toplumumuzda enerjinin çok önemli bir yeri olduğunu ve bu enerjinin önemli yeriyle birlikte sendikal hakları korumak için de böyle bir girişimden bulunmaklarından dolayı da ayrıyeten Adıyaman Şube Başkanı'nı da tebrik etmekten ötürü mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Bugün gerçekten bizim için çok önemli bir gün. Daha doğrusu bir bayram diyelim. Çünkü enerji üzerine güzel bir iş sendikası kuruldu. Kendim de şu an zaten bölge başkan yardımcısıyım. Elimizden geldiğince işçi kardeşlerimizin, işçi abilerimizin, dayılarımızın, teyzelerimizin, ablalarımızın haklarını savunmaya çalışacağız inşallah. Elimizden geldiğince güzel bir çalışma olacak. Vatanımıza, milletimize, halkımıza güzel bir şekilde inşallah icraatlerde bulunacağız.
Ee, Uğur Bey bizlerle birlikteler, başkan yardımcımız. Uğur Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz öncelikle?
Ee, harita mühendisiyim. Ee, Adıyaman'da faaliyet göstermekteyim. Bir firmam var. Yöresel ve e, ulusal işler yapmaktayım. Lider Enerji İş Sendikası Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkan Yardımcısıyım. Bugün de e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanlığı'nın açılışındayız. Aslında biz bu yola çıkarken e, enerji sektöründeki işçilerin e, hakkının savunulmasındaki eksiklikleri gördüğümüz çalışmalar yürütmeyi hedefliyoruz. Ve üzerinde çalıştığımız projeler İşçilerimizin hakkını daha fazlasıyla savunup onlara yararlı olabilecek çalışmalarla birlikte güzel bir yol kat etmeye çalışıyoruz.
Mersin İl Başkanımız İbrahim Bey bizlerle birlikteler. İbrahim Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, İbrahim Bey, öncelikle bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, biz e, tabii Mersin'de Lider Enerji Sendikası e, aile ferdi olarak bu işe soyulduk inşallah. Şu anda tabii amacımız Lider Enerji Sendikası'nın ana tüzüğüne bilfiil tatbik etmektir. Yani işçilerimiz ve işverenler arasındaki olan sorunları her zaman işçinin yanında olmak, rol almak istiyoruz. Bu işe biz soyulduk. İnşallah da devam ederiz.
Ben Murat Yıldız, müteahhitim. Van Sendikası'nın başkan yardımcısıyım. Burada olmamın çok mutluyum. Arkadaşlara başarılı diliyorum. Elimize gelen ne gerekse yapacağız. Sonuçta biz bir aileyiz. Başarılar diliyorum.
Peki Van'daki projelerinizden bizlere biraz bahseder misiniz?
Enerjiyle ilgili üstünde çalışmalar yapacağız. Elimize geleni bütün kurumlarla gezeceğiz. Her yere gireceğiz. Bizi dışarıya atsa bile gene peşinden koşacağız. Yani sonuçta mücadelemize geri adım atmayacağız. Kazanana kadar.
Valla bugünün önemiyle ilgili bu açılışta bulunmamızın sebebiyle çok mutlu olduk. Gerçekten atmosfer çok güzel. Bölge Başkan Yardımcısı olarak bize verilen görevi gerçekten onuruyla, şerefiyle yerine getirmeye layık olacağız inşallah.
Evet, öncelikle merhabalar. Bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Hüseyin Turan, İskender seksen beş Et Lokantası'nın işletmecisiyim.
İşletmenizden de biraz bahsederseniz izleyicilerimize.
seksen beşte e, kurulan bir işletme, üçüncü iş yerimiz. Bulaşıktan başlayıp komi, garsonluk, şef garsonluk, işletmeciye kalan, işletmeciye kadar gelen bir serüvenimiz var.